20 yıllık galerici geçmişim var. 20 yıl boyunca hiç bu kadar yalnız hissetmemiştim. 3 ay önce 1 milyona vermediğim arabayı, 1 milyona kapımda sıra oldukları arabayı şu an 750 bin liraya veremiyorum. Biz galericiler olarak kaderimize terk edildik. Evimize ekmek götüremeyecek duruma geldik. Çocuklarımız özel okuldan alındı, devlet okullarına verildi. Biz galericiler ne suç işledik de, ne yaptık da bunları hak ettik. Benim babam tam bir ticari dehaydı. Babamı bilenler bilir. Babam 2020 ile 2023 yılları arasında bizim servetimizi ona katladı. Adam şöyle bir dehaydı. 200 bin liraya Clio alıyordu, geliyordu. 2 ay duruyordu, 400 bin liraya satıyordu. 2 ay sonra 500 bin liraya Clio alıyordu. 2 ay duruyordu, onu da 700 bin liraya satıyordu. İşlerin başına ben geçtim bu sene. Ben geçtim geçmez olaydım. 1 milyona aldığım arabalar 700 bin liraya sıralandı, kapıda kaldı. Acaba ben neyi nerede yanlış yaptım? Keşke babam gibi olsaydım ama babama hiç benzememişim. Biz galericiler olarak vatandaşlarımızdan destek bekliyoruz. Nerede, ne kadar, yatağın altında mı, perdenin arasında mı, altınlarınız, dolarlarınız, eurolarınız varsa bozdurun, gelin el ele verin, araba alıp araba verelim, ekonomiye can verelim. Lakin araba alırken galericilerden alın, binicilerden almayın. Hepiniz çıkın çıkın araba almaya gelin. Yeni yıla girerken dediler ki piyasalarda biraz hareketlenme olur dediler. Hiç hareketlenme yok. Kökten kesildi hareketlenme. Yeni yıldan herkesin bir beklentisi vardır. Benim yeni yıldan tek beklentim 2020 ile 2023 yılları arasındaki gibi bir ticaret ortamı oluşması. Şimdi değerli izleyenler, sizlere soruyorum. Lakin elinizi alın, vicdanınıza koyun. Bana dürüstçe cevap verin, eliniz vicdanınızda bir şekilde. Biz galericiler bu olanları hak ettik mi? Hak edecek ne yaptık? Bu durumlara gelecek biz ne yaptık? Gelin elinizi vicdanınıza koyun da yazın bir. Bizi kötü bilmeyin. Biz de sizin gibi esnafız, ekmeğimizin peşindeyiz. Hepinizi inisiyatife davet ediyorum. Elimde de şu an 2022 model tek parça lokal boyalı Joy paket Clio var. Çek, senet, vade, kredi kartına taksit, her şeyle yardımcı.